Merhabalar arkadaşlar. Hücre zarından küçük moleküllerin taşınımı ile ilgili size küçük bir tabloyla bilgi vermek istiyorum. Şimdi eğer ki hücre zarından madde taşınacaksa burada bir pasif taşıma, ikincisi de aktif taşıma devreye girecektir. Bakın adı üstünde ne diyorum? Pasif taşıma. Ne demektir bu? Pasif, yani enerji gerektirmeyen bir taşınım şeklidir diyorum. Hücre zarında kendiliğinden gerçekleşecektir. Nereye doğru? Çok yoğundan az yoğun olan ortama doğru. Hocam ne tarafa doğru olur? Hücre dışından hücre içine de olabilir, hücre içinden hücre dışına doğru da olabilir. Önemli olan çok yoğundan az yoğuna doğru taşınmasıdır. Peki ne taşınabilir burada? Bakın yağda çözünen vitaminler taşınır mı? Evet. Çünkü hücre zarından fosfolipid tabakasından kolaylıkla geçebilirler. Örneğin adek vitaminleri. Devam ediyorum. Yağda çözünemeyen maddelerimiz de var. Örneğin glikoz, amino asit gibi yapılar var. Ya da kalsiyum, magnezyum gibi minerallerimiz var. İşte bunlar ne olacaktır? Bunların taşınması için de bir protein yapısına ihtiyacım olacaktır. Burada ne devreye giriyor? Bakın kanal proteini olabilir ya da taşıyıcı protein aracılığıyla taşınım gerçekleşebilecektir. Peki ne değişti? Burada taşınım şekillerinden. Bakın burada bir değişiklik yok. Yine çok yoğundan az yoğun ortama doğru bir taşınım şeklidir. Tek farkımız protein devreye girmiştir. Protein yardımcı olacaktır. Devam ediyorum. Bazı hücrelerde de bu durum aktif taşımayla gerçekleşecektir. Bakın aktif taşıma ne diyor? Enerji ihtiyacım var diyor. Enerji ihtiyacı varsa ATP kullanacak, enzim kullanacaktır. O zaman aktif taşıma diyorum sadece canlı hücrelerde gerçekleşmelidir. Unutma. Bakın ne devreye girdi? Taşıyıcı proteinlerim devreye girdi. Sodyum potasyum pompası arkadaşlar, buna örnek verebilirim. Sinir hücrelerinde uyartı iletiminde işte sodyum potasyum pompaları devreye girecektir. Ve bu şekilde de az yoğun olan ortamdan çok yoğun olan ortama doğru taşınım sağlanacaktır diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.